Bence oldu. Biraz çökeceğim. Işık güzel gözüküyor. Hiç bozmayayım, hiç kıpırdamayayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu ilk defa izliyorsanız ben Filiz. Ee, bugün böyle bir enerjik uyandım ben. Dedim ki benim video çekme zamanım bugün. <laughs> Kaçırmayayım bu enerjiyi diyerek sizinle en son kalan odamı paylaşmak istedim. Şimdi hemen şöyle kısaca anlatayım. Daha öncesinden benim evim normalde üç artı bir, ancak ben bunu böyle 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 beş artı bir bir ev halde getirdim. Ee, onların daha öncesinden oda turlarının hepsini paylaşmıştım. Bazıları biraz acemiliğime geldi ama bence izlemeye değer diye düşünüyorum. Çünkü size de fikir olabilir. Ee, biraz sonra en son kalan odamın, yani çocuk odasının videosunu sizinle paylaşacağım. Bu arada bir de ben böyle mevsim geçişlerinde dekorasyonu çok sevdiğim için bir takım değişiklikler yapıyorum. Mesela aksesuarlarımı mevsimin renklerine göre değiştiriyorum. Onların da ekstradan videoları vardı. Buranın açıklama bölümünün tamamıyla altına hiçbir şey eklemeden sadece bu oda turlarının linklerini bırakacağım. Nacizane belki size de fikir olabilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok emek verdim, çok çaba gösterdim ki ev bu duruma gelebilsin diye. Ee, şimdi içinde bulunduğum oda çocuk odası, yani son kalan odam. Burada o dönemde, yani bundan üç yıl önce bir kızım üç yaşındaydı, diğer kızım da on altı yaşındaydı, on altı on yedi yaşlarındaydı. Biraz zorlanmadım değil, çünkü iki ayrı yaş grubuna hitap etmek gerçekten çok kolay olmadı. Ancak ikisinin de kız çocuğu olması da biraz daha işimi kolaylaştırdı. Normalde bu oda, e, kısaca anlatayım size de ondan sonra başlayalım. Alt katımdaki ve üst katımdaki komşularım bu odayı yatak odası, ebeveyn yatak odası yapmışlardı. Ben diğer komşularımın oturma odası olarak kullandığı odayı kendime yatak odası yaptım. Biliyorsunuz onu da zaten üç, üç parçaya böldüm. Dinlenme odası ve giyin odası çıkardım oradan. Çünkü çok geniş bir odaydı. E, işte onu, onu paylaşacağım sizinle. Nelere dikkat ettim? Aksesuar seçimlerimi nereden yaptım? Mobilyaları nereden aldım? Bunları sizinle paylaşacağım. Ayrıca bir tek koridorum kalıyor. Eğer dilerseniz Filiz Hanım biz koridorunuzu da sizin, sizden görmek istiyoruz ya da işte aslında koridorla alakalı da çok anlatabileceğim şeyler var. Çünkü bu ev inanılmaz eski bir evdi. Daha önceki halini görseniz içler acısıydı. İleride e, bunu sizinle tekrar paylaşırım. Tam böyle bir ev turu videosu yaparak bakalım ne zamana kısmet olacak.
İstiyoruz derseniz ekstra koridorumun turunu da sizinle tabii ki paylaşabilirim. Lütfen bu videonun altına yazınız. Ayrıca bir şey daha söyleyecektim şimdi unutmadan onu da söyleyeyim. Bir dakika, unuttum. <coughs> Şimdi hatırlayacağım. Diğer odalarımda olduğu gibi burada da kombinasyonu bozmayacağım. Önce size böyle görsel bir şölen sunacağım. Daha sonra da tek tek odayı anlatacağım. Şimdi kameramı kapıyorum. Kapının dışına çıkıyorum ve sizinle odamı turunu paylaşıyorum. Hadi bakalım, keyifli izlemeler.
Votre toast, je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre. Pour plaisir, pour plaisir, ils ont les combats. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du haut en bas. Le spectateur perdant la tête, le spectateur c'est un pélo à fracas. Apostrophe, puis c'est tapage, pour c'est jusqu'à la fureur, car c'est la fête du courage, c'est la fête des gens de guerre. Allons, en garde, allons, allons, ah, toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que nul noir te regarde, et que l'amour t'attend, toréador, l'amour, l'amour t'attend. Tout d'un coup, On fait silence, on fait silence, à quoi se passe-t-il? Plus des cris célestants, plus des cris célestants, le taureau s'élance en bondissant à rire. Il s'élance, il entre et frappe, en chevelure, entraînant un picador. Ah, bravo taureau, il le foule, le taureau va, il vient, il vient, et frappe encore. En secouant ses banderilles, plein de fureur, il coule, le cirque est plein de sang. On s'y sauve, on franchit le grille, c'est un de maintenant. Allons, en garde, allons, allons, ah, toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que le noir te regarde, et que l'amour t'attend, toréador, l'amour, l'amour t'attend, toréador, toréador.
Şimdi ben size öncelikle tadilat esnasında nelere dikkat ettim ve neler yaptırdım onları anlatmak istiyorum. Hemen şu başlangıçtan bir başlamak istiyorum. Bakın e, ayağımın olduğu yeri görüyorsunuz. Daha önceden burası resmen neredeyse bir on beş santimetre aşağıdaydı. Yani bu odaya girmek istediğimde ben bir basamak atarak aşağıya doğru yürüyerek girebiliyordum. Buranın tabii ki masrafı da daha fazla oldu. Çünkü öncelikle burayla e, koridorumu dengelemem gerekiyordu. O sebeple bunun altına dolgu yaptırmak zorunda kaldım ve daha sonra da laminant parkeyi yaptırdım. Burada da büyük kızımın odasını görmüş olduğunuz laminantı kullanmayı tercih ettim. Ben bütün laminantlarımı Antalya'da çok kurumsal olmayan bir e, mağazadan almıştım. Bunların hepsinin üretimi Almanya'ydı. Yani Made in Germany. Ayrıca şöyle de bir şey var. Bunların sudan etkilenmeyeceğini söylediler bana. Ama ben hiçbir laminantın sudan etkilenmeyeceğini kesinlikle düşünmüyorum. O yüzden ıslak zeminlerinizde bence hiçbir şekilde laminant tercih etmeyin. Bunu hala üç yıldır gerçekten severek burada e, görüyorum ve hala çok hoşuma gidiyor. İyi ki de bunları almışım dedim. Diğer odalarımdaki gibi burada da duvarıma alçı sıvı ve alçı pan yaptırdım. Buradaki duvar rengimi soracak olursanız Ya tamamen aslında bilinçsiz bir şekilde gittim ve beyaz olsun istedim. Birçok odamda olduğu gibi yani normalde kar beyaz bir e, duvar rengi seçtim. Bu odamda da sadece şurada görmüş olduğunuz priz vardı. Buraya birkaç tane daha priz koydurmak istedim. Ancak ustalar çok uygun olmadığını söylediler. En azından şuraya kadar böyle ikili bir priz yaptırdım. Daha önceden zaten belirtmiştim. Burada da Amerikan e, panel kapı kullandım. Ben taşındığım zaman zaten evde bütün pencereler pimapendi. Onları değiştirtmedim. Boşu boşuna masrafa git-, girmek istemedim. Çünkü sorunsuz olarak kullanıyorum. Ayrıca burada e, panjur yaptırdım, sineklik yaptırdım ve en önemli ayrıntılardan bir tanesi penceremin bir tanesini yarı açılır bir pencere yaptırdım. Çünkü Zara o dönemde küçüktü. En azından odayı o şekilde havalandırma şansı elde ettim. Buraya uzun bir süre gardırop araştırdım. Ancak hiçbirisi ihtiyaçlarıma gerçek manada cevap vermiyordu. Daha sonra hal böyle olunca ve ben özellikle köşeli bir gardırop yaptırmak istediğim için aldım metreyi elime. Santim santim rafından tutun, işte kıyafetlerin asılacak olan bölümünden, çekmecelerinden tutun, hepsini kend-, hepsinin projesini kendim hazırladım. Daha sonra mobilyacıma verdim. Mobilyacım da sağ olsun istediğim gibi bir dolap yaptı bana. Şimdi bunu yaptırırken özellikle köşeli olduğu için biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ben orayı tamamen kapattırmak istemedim. Orada bir ölü alan yaptırdım. Oraya da Zara'nın araba koltuğunu, epeyce bir eşyamı sığdırıyorum. Güzel bir şekilde depolayabiliyorum. Bir de şu var. Ben bunu ilk yaptırdığımda hemen göstereyim size. Tavana kadar olsun istemedim. Sadece buraya kadar olsun istedim ve oraya kadar yaptırdım. Üstünde de hasır düzenleyiciler kullanıyordum. Ancak zaman içerisinde kilerimde o kadar çok kolim vardı ve bu kolileri nasıl muhafaza edeceğim bilemediğim için ve kilerimi de çok istediğim gibi e, kullanamadığım için buraya yaklaşık bir buçuk yıl sonra tekrar ustamı çağırdım ve şu üst bölümünü yaptırdım. Bütün, yani hepsini almasa da epeyce bir güzel depolama alanı elde ettim. Ancak burada şu ölü alanı gözden kaçırdılar ki onun da projesini çizmiştim. Neyse, sağlık olsun. Yine de benim şu anda bütün ihtiyaçlarımı cevap veren bir gardırobum oldu. Yani çocukların yazlıklarını ve kışlıklarını hepsini bir arada burada muhafaza edebiliyorum. Gardırobun üst bölümünü yaptırırken de hemen şu görmüş olduğunuz minik dolabın olduğu yer boştu ve çocuklarımın kitap, e, defter, kalemlerini muhafaza edebilecekleri bir dolaba ihtiyacım oldu. Yine bunun projesini de kendim çizdim. Çok ekstrem şeyler değil belki ama kullanış açısından gerçekten çok kullanışlı böyle küçük bir dolap yaptırdım.
Ayrıca bunların malzemelerinin hepsi M D F, raflarında dahil olmak üzere M D F kullandırdım. Bu odada yenilemek istemediğim, kıyamadığım, e, eşyalar var. Bunları göstereceğim size. Özellikle bu iki komodin. Bunları yirmi yıl önce Denizli'den almıştım. Evime gelen herkes bunları soruyor, biliyor musunuz? Ki aslında bakın alt bölümleri çıtladı. Ama ben bir vintage severim. Eski olan şeyleri çok seviyorum. Tamam, bu modern gözükse de artık bu mobilyalardan, e, üretilmiyor zannedersem. Çünkü hiçbir yerde ben bunların satışını görmüyorum. Bakın epeyce bir çıtladı, eskidi. Ama olsun, bu bana kesinlikle rahatsızlık vermiyor. Bunların bir açılıp kapanmasını da göstereyim size. Şöyle biraz önce netlemedi. Bakın, hiç parmağım sıkışmadan kolaylıkla açıp kapatabiliyorum. Yani bu demek oluyor ki bunlar daha uzun bir süre evimde kalacak olan mobilyalardan. Yine yenilemeye kıyamadığım şeylerden bir tanesi de kızlarımın yatakları. Yaklaşık on üç yıl önce ben bunları İstikbal mağazasından almıştım. Bazalı yataklar inanılmaz rahat. Minderleri ortopedik, görüyorsunuz, etrafı da deri kaplama. Şimdi hatırlatacağım ben size bu yatakları. Aa evet biliyorum diyecek olanlarınız var eminim. Şimdi bu yatağın başlıkları, e, yatakların başlıkları civciv sarısıydı. Ve şöyle şöyle üç tane halka vardı. Ancak yatakları niye değiştireyim ki bu kadar, e, rahatken diye düşündüm. Alternatif aradım. Öncelikle bu başlıkları boyatmak istedim. O kadar çok para istediler ki o fiyata belki de yeni bir yatak alabilirdim. Daha sonra bir gün işte bir duvar kağıdı satan mağazaya girdim. Bu folyoları gördüm. Bunları aldım, getirdim eve. Sonra kızımla birlikte o halkaları biz söktük. Yatak başlığını söktük. Götürdük oturma odasına, masanın üzerine yatırdık ve bunları bu folyolarla kapladım. Bakın şimdi gayet, e, uyumlu yatak başlıklarımız oldu. Ve üç yıldır her hafta bir defa nemli bir beze tozunu aldığım halde hiçbir şekilde yıpranma olmadı. Siz de yatak başlıklarınızdan memnun değilseniz böyle folyolarla yatak başlıklarınızı kaplayabilirsiniz. Ben o kadar memnun kaldım ki, ki benden gören birçok arkadaşım da, e, yataklarını bu şekilde yenilediler. Özellikle eskitme olması zaten tamamıyla benim tarzıma gerçekten çok uygun oldu. Eyvah eyvah dediğim bir mobilya göstereceğim size. O da çocukların bu çalışma masası.
Çok uygun bir fiyata internetten aldım. Ancak hiç memnun değilim. Bir sağa bir sola sallana sallana bir hal oluyor bu. Diğer kızımın odasında olduğu gibi burada da zebra perde tercih ettim. Her zaman söylüyorum, benim evim manzaralı bir ev olsaydı, böyle şehir merkezinde olmamış olsaydı kesinlikle hiç perde kullanmazdım. Normalde perdeleri hiç böyle sevemedim gitti. Bu aydınlatıcıyı ben çok uygun fiyata, oldukça cüzi bir rakama Koçtaş'tan almıştım. Bu takı dolabını da ben internetten sipariş vererek getirtmiştim. Hani özel bir marka değildi. Şöyle uzaktan aslında kendim bir kenara e, kaçarak göstereyim size. Şimdi ben bu odayı dizayn ederken e, bir projem daha vardı. Ancak odanın şekli ve konumu sebebiyle maalesef buna elverişli olmadı. Hal böyle olunca ben de odayı sağ tarafı daha böyle genç odası olabilecek şekilde, sol tarafı da çocuk odası olabilecek şekilde dizayn etmeye karar verdim. Ortanca kızım müziği çok seviyor. Dinlemeyi, ayrıca kendisi de gitar çalmayı. Hal böyle olunca çok fazla düşünmedim. Daha çok notalı olan e, aksesuarları ortanca kızımın tarafında kullanmaya karar verdim. Tabii bu da kolay olmadı. Ha deyince notalı e, herhangi bir objeyi gerçekten bulamıyorsunuz. Tamamen şans eseri evmanya nokta com'dan o dönemde bu kilimi getirttim. Yine aynı dönemde şu görmüş olduğunuz notalı yastığı oradan almıştım. Artık yastık mı dersiniz, kırlent mi dersiniz? Bu kadar tesadüf olur. Kızım One Direction hayranıydı. O dönemlerde tabii yaşı itibariyle, şimdi biraz daha yaşı büyüdü ve zevki değişti. Buraya bir tane One Direction e, tatosu bulup onun tatosunu duvara yapıştırdık. Battaniyemiz Tchibo'nun battaniyesi. Ayrıca iki sene önce falan Denizli'ye gitmiştim. Bu nevresim takımını gördüm. Yıldızlı. Biliyorsunuz yıldızlı olan objelere karşı inanılmaz derecede zaafım var. Zorlu Tekstil'in bu. Kızım terazi burcu olduğu için bunu almıştım Almanya'dan. Ee, bu da yine bir nevresim takımı. Tchibo'nun bir nevresim takımı. Bunu da buradan bir züccaciyeden görerek ve çok beğenerek almıştım. Lamberts'in yıllar önce aldığım e, bir bisküvisiydi. İçerisinde tereyağlı bir bisküvi vardı. Almanya'dan almıştım. Kutusunu çok beğendiğim için muhafaza ettim. Boyner Evde'nin hasır sepetleri. Burada Zara'nın bir matarası var. Almanya'dan getirmiştim. Bunu e, bu sene Almanya'dan aldım hatırlarsanız. Bunu buraya yerleştirdim. Burada Instagram sayfasından, yani herhangi bir Instagram sayfasından, şimdi hatırlayamıyorum, uzun zaman oldu.
Bu yastıkları yaptırtmıştım Zara için. Böyle uyuyan bir yıldız ve şu arkada da olacak bir tane. Şöyle uyuyan bir bulut şeklinde. Buradaki bu kürklü battaniyeyi kız kardeşim Denizli'de görmüş ve bilin bakalım aklına kim gelmiş. Tabii ki ben gelmişim ve e, bana hediye etti. Burada Zara'nın bir uyku bebeği var. Aslında bu ortanca kızımın uyku bebeğiydi. Ona bunu ben Almanya'dan almıştım. O bununla büyüdü. Şimdi de Zara'ya geçti. Yine o Almanya alışverişimde görmüşsünüzdür. Zara'nın böyle e, Zara'ya almış olduğum bir balık burcu yastığı. Burada balık burcunun özellikleri yazıyor. Bu yastığı hemen hatırlayacaksınızdır. Eminim bunu Ikea'dan almıştım. Şöyle yukarıya doğru çıkayım. Burada uyuyan bir çift göz var. Bunlar ahşaptı ve bir Instagram e, sayfasından almıştım bunu. Daha sonrasında maalesef onlar bu Instagram sayfalarını kapattılar. Ben rafları çok seviyorum ancak her odada farklı farklı raf kullanmaya özen gösterdim. Bunları böyle üçlü set halinde Tchibo'dan aldım. Hemen içerisindeki objeleri göstereyim. Bunların e, hepsi el yapımı ve kiraz ağacından yapılmış objeler. Benim için çok değerli. Alman bir arkadaşım bunları kendi bahçesindeki kiraz ağacından benim için yapmıştı. Beni uzun süredir takip eden abonelerim hatırlayacaklardır. Bu geyik kafasını ben Almanya'dan getirmiştim. Böyle kamerada küçücük gibi gözüktüğüne bakmayın. Bayağı devasa bir geyik kafası bu. Bunun e, duvardaki halini görmeniz bugüne kısmet oldu. Ayrıca burada baktım ben bunların fiyatları afaki rakamlar. İyi ki de getirmişim dedim. Ayrıca şu duvarımı anlatmak istiyorum size. Ee, bu taraf malum Zara'nın tarafı. Zara'nın daha önceden hemen şu alt bölümlerde farklı farklı stickerları vardı. Zara bunları sökmüş. Ve duvarda inanılmaz kötü e, lekeler kaldı. Uzaktan gösterdiğim için yine fark edilmiyor. Yine bir internet sayfasında bu yıldız stickerları gördüm. Hemen sipariş ettim. Bunları buraya yapıştırarak işte bir çözüm yolu bulmaya çalıştım. Bu yeşil yaprağı ben iki bin dört yılında Frankfurt am Main'daki Ikea'dan almıştım. Düşünebiliyor musunuz? Yıllar oldu ki o zaman ortanca kızım daha küçücüktü. Ben bu hasır sepeti Mudo Concept'ten aldım. Yine bir alta indiğimde şöyle bir penguen çalışma masası için aydınlatıcı göreceksiniz. Bunu da Almanya'dan getirdim ben ama aynısını Koçtaş'ta gördüm.
Bu da buraya böyle ayrı bir renk katıyor. Bu sene aldıklarımdan, bu gidişimde, en son gidişimde aldıklarımdan yine kızıma böyle bir e, müzik için kulaklık aldım. Bunu göstermeyi unutmuştum size. Şimdi göstermiş olayım. Şöyle döndüğümde yine ortanca kızımın Almanya'dan aldığım şampuanları var. Bir tanesinin içinde duş jeli, bir diğerinin içinde de şampuan vardı. Tabii bunlar biteli yıllar oldu. Ancak e, işte dekoratif bir obje olarak hala kullanıyorum. Bu sandalyeyi hatırlarsınız. Bunu ben Boyner Evde'den almıştım. Daha önce görmüş olmanız gerekiyor. Üzerindeki yastık e, aslında Instagram'dan sipariş edip aldığım bir nevresim takımının e, küçük böyle dekoratif yastığı. Onu da oraya koymuşum. Daha önce büyük kızımın odasında gördünüz. Burada da Ikea'nın bu plastik çöp tenekesi var. Ee, ne diyecektim bununla alakalı? Ha, o dönemde Antalya'da ikea yoktu ve ben bunu internet sayfasından sipariş ederek almıştım. Burada da Ikea'nın yine bir dilsiz uşağını göreceksiniz. Bunlar çok rahat oluyor. Özellikle okul döneminde işte çocukların geceden giymesi gereken kıyafetlerini buraya asıyoruz ve kolaylıkla ulaşabilmeyi sağlıyoruz. Buraya e, Ceren bir kıyafetini asmış, hangisiymiş diye bakıyorum. Aa, kesmişler bunu. Bunu da Almanya'dan almıştım ben. Kesmişler, şaşırdım. Neyse. Şurada hemen dekoratif aynalar göreceksiniz. Bunları da uzun bir süre önce Tchibo'nun internet sayfasından almıştım. Hemen böyle yukarıda asılı olan ev figürlü gece lambasını ben Freiburg Ikea'dan aldım. Buraya da geldi mi bilmiyorum. Ben bunu alalı bir buçuk yıl oldu. Bu hasır sepetler Zara Home'un hasır sepetleri. Yine Tchibo'nun yaklaşık bir buçuk yıl önce almış olduğum bir masa aydınlatmasını görüyorsunuz. Bunu da e, Tchibo'nun internet web sayfasından almıştım. Normal insanlar bu kapı stoperini kapının önüne koyarlar ama ben arkasına koyuyorum. Bu burada o kadar çok işe yaradı ki. Bunu da ben Koçtaş'tan almıştım iki iki buçuk yıl önce. Kapıyı çocuklar böyle hızlı açtığında duvara zarar vermiyor. Hemen şöyle aynanın arkasındaki kaykayın hikayesini de anlatayım size. Bunu yaklaşık olarak üç yıl önce Almanya'ya tatile gittiğimizde ortanca kızım çok istediği için valizde getirdik. Düşünebiliyor musunuz? Kocaman kaykayı valizde getirdik. Evet arkadaşlar, videoyu çektim. Daha tabii edit hiçbir şey yok. Ama ben benden geçtim. Neden diyeceksiniz? Şimdi odanın klimasını kapattım. İnanılmaz bir sıcak var çünkü. Ee, klimayı kapatmasam muhtemelen size bu videoda bir uğultu gelecekti, rahatsız edecekti.
O sebeple pert oldum. Makyajım falan akmış ama olsun, sağlık olsun. Ayrıca ben uzun zamandır, daha doğrusu bir, bir haftadır falan video çekemedim. Malum işler güçler. Çekemeyince ne oluyor biliyor musunuz? Tekrar bir video çekmek istediğinizde iki kelimeyi bir araya toparlamakta zorlanıyorsunuz. Bu video öyle bir video oldu ve şu oda turunu belki siz yirmi yirmi beş dakika izleyeceksiniz. Sadece iki saatte çektim. Daha bunun işlenmesi, kesilmesi, editlenmesi var. Düşünün. Sağlık olsun. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. E, inanın videolara çok emek vererek hazırlamaya çalışıyorum. Belki çok profesyonel değilim ama e, sizden destek bekliyorum. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.